Evet arkadaşlar. Miraycığım az kısa mısın TV?
Tabii.
Tabelalar köprü istikameti. Şöyle giriyoruz bakalım şimdi köprüye. 15 Temmuz Çanakkale Köprüsü Edirne diyor.
Çanakkale.
Biz köprüyü geçip Gelibolu'dan çıkmayacağız. Otobanın sonuna kadar gideceğiz. Bakalım ne yazacak arkadaşlar.
Merakımız. Çok iyi.
Daha önce geçtiğimizde 270 lira civarında bir şey yazmıştı zannediyorum ama şimdi gene takip edeceğiz, göreceğiz. Şöyle bir yolu var, geri dönüş. Daha önce geçtiğimizde bu yolu yadırgamıştık. Neden bu kadar
Uzun.
uzun diye, hemen köprü üstüne çıkamıyoruz diye, ama demek ki mühendisler bunun hesabını kitabını böyle yaptılar. Şimdi geldiğimiz yönün tam tersine döndük arkadaşlar. Ama yine yukarıdan bir daha geriye döneceğiz. Yani bu istikametten böyle geldik, girdik, geri döndük. Şimdi tekrar geri döneceğiz. Öbür istikamete böyle bir zigzag yapıyoruz. Miraycığım işte çeker misin kızım?
Tabii.
Evet, kameraman Miray Çalışkan.
<laughs> Sen de alayım. Ama çok zoomluyuz.
Evet. Tabelalar böyle.
Şöyle yolu göstereyim.
Evet. Şimdi tekrar gene dönmeye başladık. Şimdi tam bir daire döneceğiz geriye ve köprüye gireceğiz.
Evet. Şu an denizin tam zıt tarafındayız.
Tabi deniz karşıda kaldı. Bu görünmüyor oradan. Tam arkamızda kaldı daha doğrusu deniz.
Durduruyorum, sonra devam ederiz.
Çekelim böyle hem bilgilenme olsun, yolu görülsün.
İyi, okey. Bayağı da uzun bir yol.
Ama şu yolda açıldığı zaman direkt bağlanacak ya buradan, belki de onun hesabını yapmışlardır.
Olabilir.
Yani o tüneller falan açıldıktan sonra muhtemelen bu yol direkt gelecek.
Öyle çok iyi olur bizim işimiz için.
Evet. Daha da kısalacak yol.
Tekirdağ, Edirne, İstanbul, Edirne 190 kilometre gösteriyor arkadaşlar ama biz Edirne'ye gitmeyeceğiz. Lapseki'den çıkmak için burayı kullanıyormuş. Biz çıkmayacağız. Ve direkler gözüktü arkadaşlar.
Ha evet.
Köprünün direkleri gözüktü.
Pek gözükmüyor videoda ama biraz dur bakayım. Şöyle arkadaşlar şu kısımda.
Köprünün de böyle güzel bir görüntüsü var.
Evet.
Ama ne yazık ki köprüyü kullanan pek yok Miray bizden başka.
Evet. Çok az sayıda. Mesela yol bakın bomboş.
Şu anda karşıdan gelen iki araba saysak mı? Saysak ayıp olur ya.
<laughs> Ama ilk gittiğimizde daha azdı.
Maalesef. Evet. O zaman bir tek biz geçmişiz. Bakalım bakalım kaç araba geçecek bizle beraber köprüyü. Aynı zamanda.
Karşıdan birkaç tane geliyor.
Şimdi muhtemelen feribotlar çok kalabalık değil. Biz yine merak ettiğimiz için geçiyoruz. Geçen de öyle merak etmiştik ama bir de dinlenik olduğumuz için feribotta istirahat etmeye gerek duymadık.
Evet.
Devam edelim dedik yolumuza. O yüzden geçiyoruz. Feribot muhtemelen 150 TL civarındaydı ya 110 TL, 110 mudur? Tam bilmiyorum, yanlış yönlendirmek istemiyorum. Ama şeyi göreceğiz. Köprüyü göreceğiz.
Evet, hatta şöyle şurada kalıyor.
Evet.
Göstereyim.
Şöyle köprüden çıkacağız.
Böyle de daha yol devam ediyor.
Evet. Şu Yunanistan tabelasını takip edeceğiz arkadaşlar biz.
Evet, sarı parlak.
Evet. Yunanistan'a gireceğiz. Yunanistan'dan Bulgaristan'a geçeceğiz.
Bu şekilde bizim köye de zaten daha yakın olur.
Daha yakın olacak. Evet. Yani Türkiye, Bulgaristan, Yunanistan diye bir isim verebiliriz.
Evet.
Günlük vlogumuz olacak. Akşama kadar ne çekeceğiz?
Şöyle.
Nelerle karşılaşıyoruz? Değil mi kameraman Miray?
Evet. <laughs> Seni de alıyorum şu an köprüyü de.
Köprüyle beraber beni de alıyor mu?
<laughs> Evet.
Yok.
Bakalım. İşte maalesef üzücü bir durum arkadaşlar.
Şöyle şuradan gidelim.
Bütün yol bize yapılmış gibi sanki.
Evet, bomboş.
Keşke herkes kullanabilse ama durumlar vahim.
Biraz daha araba olsa.
1 kilometre sonra sola hafifçe.
Navigasyon da bizim navigasyon eski bir sürüm. Yeni güncelleme yapmadık. Köprüyü daha hala görmüyor, bizi çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
Ama biz zaman zaman dinliyoruz onu ama bu ara dinlemiyoruz.
Sağ olsun. Evet.
Bu ara dinlemiyoruz.
Dinlediğimizde çok farklı şeyler başımıza gelebiliyor.
Evet, şimdi arkadaşlar burada bayağı bir yeşil alan yok olmuş. Yok olmuştu, yok ettiler. Ama buna kızmaya gerek yok. Sonuçta bir yol yapıldı, bir şey yapıldı. Ağaçlandırma var. İnşallah yeşillenir. Çabuk zamanda görürüz. İşte köprümüzün girişi.
Köprü. Ay baba sen çekebilecek misin? Ben de video çek.
Sonra
Sen de ver, anne çeksin.
Heh.
Şimdi arkadaşlar
Herkes
sonraki sağa dönün. Sonra bir sonraki
köprünün girişini görüyorsunuz. Bir kısmı daha hala demek tadilat gibi bir şey var. Yoğunluk olmadığı için sıkıntı yok, kalabalık değil.
rotayı yeniden düzenledim. Hız sınırını aştınız. Yolun sonunda sağa dönün.
Biraz daha yüksek ses alalım Necati.
Sonra bir sonraki sağa dönün.
zaten.
Direktörümüz dedi ki biraz daha hızlı konuş. Hem bağırıyorum. Köprünün üstünde.
Bağırmana da gerek yok aşkım ama sesin çıkmıyordu fazla.
<laughs> Evet, çıkıyordur.
Umarım.
İşte
Uykun geldi herhalde. Biraz canlı.
kahve içmem lazım.
Evet.
Şeridin biri kapalı arkadaşlar. Köprünün üstünde görüyorsunuz. Muhtemelen tadilat var ya da bakım bir şey var. Bakım olmaması gerekiyor. Yeni bir köprü. Ama güzel bir köprü. Şimdi Allah var yukarıda. Doğruya doğru güzel yapılan bir iş. Ama bize maalesef rakamsal olarak pahalı geliyor. Ve gördüğünüz bir araç geçti. Bir de biz geçiyoruz. Karşı taraftan gelenler var sanki ama.
Evet.
Karşı taraftan var. Şöyle denizimiz, Çanakkale'miz.
Gurbetçi yolu olmasa belki bu bile bu kadar olmazdı.
Onlar bile mi geçmez diyorsun?
Evet.
Allah olabilir ha. Hiç oraya düşünmemiştim aşkım. Gurbetçiye geçiyor demek ki.
Tabii canım.
Bozdurup bozdurup bir yolları geçiyor.
Evet.
Sağlık olsun. Ne yapalım, bir de biz geçiyoruz.
Biz de biriktirip biriktirip Türk parasını <laughs> geçiyoruz.
Geçiyoruz. Neyse şimdi köprüyü görüyorsunuz. Güzel bir yatırım, güzel bir yapılan bir şey yani, güzel sonuçta.
Şimdi biz buradan çıktığımızda Gelibolu'ya inip sahilden yürüyebiliriz. Ama biz biraz daha kestirme ve hızlı olsun. Gerçi hiç hızlı alakamız yok. Sallana sallana sabah 8'de çıktık. Yola saat 7'de mi çıktık baba?
7'de çıktık.
Yok.
7.30.
7.
7,5 civarı.
Evet, saat 2'ye yaklaştı. Biz de Çanakkale'deyiz. Geze geze geliyoruz.
Çok iyi.
Acelemiz yok. Normalde 8 saatte gidilebilen bir yol. Daha önce gitmiştik 8 saatte ama bu sefer geziyoruz. Geze geze. Şimdi gişeler çıkışlarda tam hatırlamıyorum ama biz de en son çıkışta isterseniz HGS'den okutabiliyorsunuz, isterseniz nakitte çalışabiliyorsunuz. Öyleydi zannediyorum. Bir kere geçtiğimizde izleyeceğiz, göreceğiz. Evet, köprüyü geçtik. Eski yol altımızda kaldı. Şimdi çevre yolundan devam edeceğiz. Buradan çıkışı buraya mı yapmışlar?
Galiba.
HGS nakit tercih kartı.
Nakit cash.
Nakitten geçelim biz. HGS'miz var ama dursun. Bakalım ne kesecek arkadaşlar, bir görelim. Burada değildi sanki daha önce ya, değil mi?
Evet, daha ilerideydi. Geliyor.
Şuradan nakitten bakalım ne kadar kesecek.
Evet.
Nakit ödemiş miydik biz şimdiye kadar?
Biz şimdi
Şimdi ödeyeceğim.
Hiç ödemedik değil mi nakit?
buradan fiş alacağız. Ödemiştik.
Ha.
Fiş alıp nerede ödüyoruz?
Çıkışta ödeyeceğiz muhtemelen.
Otobanın sonunda.
Evet.
I think.
Miray bir selam çak.
Ya beni niye çekiyorsun? Ben yokum. Burayı kesiyoruz.
Bir selam çak güzellik.
Ben yokum.
Evet, şuradan şöyle bir butonumuz var arkadaşlar.
Bunu çekebilir misin Miray?
Çekerim tabii ki.
Bastım butonu, fiş verecek herhalde.
Öyle.
Evet. Fişimizi aldık. Şöyle geçinizde bir yazı çıktı karşımda, yeşil yandı. Evet, plakayı yazmış.
Ve geri gidiyoruz. Aa bakayım. Bu şekilde.
Evet. Şimdi şu yerden, buradan mı acaba aşağı iniliyor? Gelibolu'ya ters yön olması lazım.
I don't know.
Ben de bilmiyorum, bakacağız. Biz gene bildiğimiz yoldan
Biz dümdüz gidelim.
dümdüz gidiyoruz. Gelibolu, ha.
Biz dümdük gidiyoruz mu?
Dümdük. Evvela dümdük.
Gelibolu Kavşağı ileride olması lazım.
Aşkım Gelibolu daha sol.
Evet, sağ tarafa çıkış veriyor burada.
Sağ.
Şöyle
Ama biz
Değil.
tabelada.
Düz düz yazıyor.
normal çıkabiliyormuşuk ama biz çıkmayacağız. Biz devam.
Var.
Devam.
En son otoban bittiği yerden çıkmamızla çıkacağız diye tahmin ediyorum. Daha önce öyle yapmıştık.
Umarım.
Tabelada zaten öyle gösteriyor mu? Yok, Gelibolu bir çıkış var. Gelibolu güney diyor.
Evet, kuzeyde var. Bakalım nereye kadar gidiyor. Evet, gidelim. Fazla yol görünmesin, sıkmayalım.
Evet.
Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Yunanistan tabelasını gördük. Şimdi göster kızım tabelayı.
Şöyle çok uzak. Zoomlayayım bakayım.
Ya yok, zoomlamaya gerek yok. Yavaşça bakalım. Sarı tabelayı takip ediyoruz.
Evet, şu sarı renkli.
İstanbul Malkara'ya kadar açık muhtemelen herhalde. Biz daha önce de gene buradan çıkmıştık. O zaman sonu da buranın yolu. Biz buradan çıkıyoruz şimdi arkadaşlar.
Şöyle tabela.
Kavakköy, Evreşe, Keşan istikameti. Keşan'dan İpsala'ya döneceğiz. Bakalım buraya kadar köprü dahil ne ödeyeceğiz?
Hadi bakalım. Hazır mıyız? Millet.
Bir şehre yaklaştık. Biletimiz elimizde. EGS otomatik geçiş, nakit geçişte işaretleri var.
Evet. Evet, göründü gişeler.
Geçişler göründü. Nakite duralım biz.
Bak biraz daha yan tarafta var.
Kavakköy Evreşe. Biletimiz
Bari ortamı göstereyim ya.
13.36'da girmişiz. 14.03.
Tam yapsın.
Bayağı gitmişiz be.
Tam yarım saatte oraya kadar gelmiş. Fark etmez.
Şöyle. Sana geldik.
Tahminim yanlışmış. Bakın.
Demek ki bu civarlar. 230, 240 arası.
Üzüldüm. Yanlış bildim.
Şu anda Bulgaristan'a yağmur yağıyor arkadaşlar.
Öyle mi?
Gerçekten mi?
Şaşırdık zaten yağmasa. Şimdi arkadaşlar ödediğimiz rakam köprü dahil 236 TL. Çıktığımız yerde
Şöyle göstereyim.
şöyle
Buradan çıktık.
bayağı bir kestirme yaptık. Şimdi ne dedik? Feribot 115 lira mı acaba ya? 115 lira mı? Hatırlıyor musun hayatım?
Ön civardaydı da şimdi son halini bilmiyoruz ki.
Yani
Sen buraya geçtiğimiz.
Bulgaristan. Çanakkale Gelibolu.
Evreşe civarına çıktık arkadaşlar. Evreşe sapağına. Bizce değer mi?
Yani yolda oyalanmak istemiyorsak değer.
Evet.
30 kilometre
Evet. Bayramlarda, seyranlarda
Bir de şimdi hafta sonu bugün kalabalık olabilir.
biraz sen bakmıştın kızım. Yoğunluk kalabalık mıydı?
Çok yoğun değil yazıyordu.
Çok yoğun değil yazıyordu ama biz yine köprüyü tercih ettik. Şarköy Kavşağı'nın oradan çıkıyor arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Şu önümüzde bir tane daha tehlikeli bir nokta var, onu paylaşacağız. İzlemeye devam. Evet arkadaşlar. Çok evet dedik sanki.
Olabilir.
Bir tane daha kamera işareti.
Umarım
Burası da hiç affetmiyor.
yine de şık şık olmayız.
İnşallah yine bir fotoğraf.
İnşallah şık şık olmayız. Yine şık şık fotoğrafa çıkmayız.
<laughs> Aynen.
Şık bir şekilde.
Bari güzel poz verelim. Bekleyin.
Şimdi görüyorsunuz, bilenler ve trafiğe uyanlar ayağını gazdan çekti arkadaşlar.
Yavaşladık.
İyice yavaşlıyoruz. Şurada hemen sağ tarafta,
Eğer görebilirsem ben de durdurmaya çalışacağım.
bakın hemen sağda direkte
Evet.
düştüm arkadaşlar. 45.
Şurada ne kadar belli oluyor.
Sağda direkte kamera aktif çalışıyor. Bunlar da kesinlikle affetmiyor arkadaşlar burada.
Çekme. Böyle.
Buralara dikkat edin.
Yes.
Devam ediyoruz.